Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ev almak için Belsin'i, Şehr-i Belsin'i seçtiniz.
Evet, Şehr-i Belsin'i seçtik. Burada ikametgah ediyoruz zaten. Aynı mahalledeyiz.
Size cazip gelen yerler nereler oldu projemizde?
Şehr-i Belsin en cazip gelen projelerimizden bir tanesiydi. Gezdik, gördük, beğendik. Eşimle biz bir birikimimiz vardı. Ev almaya karar verdik. Bütün gün boyunca bu çevrede olan evleri gezdik. Fakat içimize sinen hiçbir şekilde hiçbir güzel ev bulamadık. Eşime söyledim, dedim ki hani İBF Doğan İnşaat'a bir gidelim satış ofisine. Orada hani bir görüşelim. Aslında biraz ön yargılı yaklaştı eşim benim. Çünkü İBF Doğan İnşaat deyince hani böyle bayağı lüks, böyle durumumuzun yetmeyeceği, pahalı olacağını düşündü.
Yani pahalı olacağını düşündüm öncelikle.
Beni kırmamak için gidelim dedi kendisi. Daha sonra gittik, Derya Hanım'la tanıştık. Güler yüzü, sohbeti o kadar çok cazip geldi ki biraz Derya Hanım'la görüştükten sonra bizi İsmet Bey'le tanıştırdı. İsmet Bey'le de sohbet ettik. Bir takım şartlar sundu önümüze. Orada karar verdim. İsmet Bey dedim ki ben buradan ev almadan kesinlikle gitmeyeceğim İsmet Bey dedim. Sağ olsun kendisi de ödeme konusunda yardımcı oldu bize. Bizim bütçemize göre plan sundular. Ondan sonra evimizi aldık o gün. Daha sonra döndük.
Peki en çok sizi cezbeden ne oldu projede?
Projede en çok cezbeden beni mutfağın ferahlığı, balkonun ferahlığı. Çünkü biz eşimle balkon keyfini seven çiftiz. Balkonda oturmayı çok seviyoruz. Balkonun rahatlığı, eve girince böyle içinin aydınlanması, kullanılan malzemeler, dolapları, mutfağın genişliği. En çok hani hoşuma giden mutfakta da lavabonun karşısında bir camın olması gerçekten bu civarda hemen hemen hiçbir evde bulunmayan bir özellik.
Kesinlikle.
Bu şekilde çok hoşuma gitti ve çok beğendim yani. Bu şekilde almaya da karar verdik zaten.
Sizi cezbeden kısmı ne oldu?
Ya öncelikle şimdi İBF hani yılların bir tecrübesi. Yani bir de iş artık profesyonele dökmüşler. Yani profesyonel bir firma.
Yani biz gittiğimiz zaman yani bizi nasıl karşıladılar, hani nelere karşılaştık, nasıl ilgilendiler. Yani ben gerçekten çok memnun kaldım. Ve tecrübelerine de güvenerek artı bir de 7000 metrekareye yakın bir hani alana yapılan bir proje. Yani park alanları, çocuklar için hem basketbol hem futbol, yani artı araç için park yerleri de yani bayağı bir geniş. Yani güvenilir bir yer olduğunu düşünerek artı ödemelerde de ve fiyatta da bize gereken indirimi veya işte güzelliği yaptılar bize açıkçası. Yani biz gayet çok memnun kaldık. Yani hayalimizdi ama yani ben hiç zannetmiyordum yani böyle bir yerden yani bir ev alalım falan hiç ihtimal vermiyordum. Ama gidince ödemelerde bize gereken kolaylıkları yapınca da yani Allah razı olsun. Önce Allah'a sonra Derya Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Biz ev sahibi yaptı. Allah razı olsun. Yani biz gayet memnunuz. Yani hiç tereddüt etmeden de yani biz bir projeye onay verdik, girdik. Ve artı yatırım olarak da hani bunu düşünüldüğü zaman yani ödediğimiz paranın birçok hani bir katı diyelim ya bir yatırım olarak da hani bu düşünebilir yani. Herkese de tavsiye ederim. Hiç korkmadan, tereddüt etmeden İBF'ye yani gelip bir ev sahibi olabilirler yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun,
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
gülerek oturun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.